Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Herkese merhaba, ben Deniz Ykg. Bugün sizlere sizi çok şaşırtacak 11 ilginç bilgi derledim. Düşünün, sokakta yürüyorsunuz ve bir adam size bağırıyor. Gel, gel, taze idrar, en iyisinden. Garip mi geldi? Ama Antik Roma'da bu gerçekti. Çünkü idrarın içinde bulunan amonyak hem çamaşır temizlemede hem de deri işçiliğinde kullanılıyordu. Peki dünya üzerindeki en derin yerin ne kadar derin olduğunu biliyor musunuz? Mariana Çukuru tam 11 kilometre derinliğinde. Yani Everest Dağı'nı oraya koysanız bile üstü suyla kaplanmış olurdu. Bedeninizin içinde tahmin ettiğinizden çok daha büyük bir ağ var. Eğer damarlarınızı uç uca ekleyebilseydik toplam uzunluğu tam 100 kilometre ederdi. Bu da dünyayı tam 2,5 kez dolaşabilecek kadar uzun. Eğer 1900'lerin başında hastaneye gitseydiniz doktorunuz size aspirin yerine ne verebilirdi biliyor musunuz? Eroin. O dönemde eroin öksürüğü kesmek için satılan bir ilaçtı ve eczanelerde reçetesiz satılıyordu. Bir tavşan gördüğünüzde genelde sevimli ve mutlu olduğunu düşünürsünüz, değil mi? Ama işin aslı çok farklı. Tavşanların kalpleri o kadar hassastır ki aşırı korktuklarında veya aşırı mutlu olduklarında kalp krizi geçirip aniden ölebilirler. İçinizde bir laboratuvar taşıdığınızı biliyor muydunuz? Midenizde bulunan hidroklorik asit o kadar güçlüdür ki çeliği bile eritebilir. Bu güçlü ve hızlı hayvanların ilginç bir özelliği var. Geriye doğru yürüyemiyorlar. Çünkü kuyrukları o kadar büyük ve ağır ki geri adım atmaları fiziksel olarak mümkün değil. Bu yüzden kangurular hep ileri gider. Eğer 1800'lerde Amerika'da seyahat etseydiniz, saatlerin her şehirde farklı olduğunu fark ederdiniz. Çünkü o dönemde her yer kendi saatini belirliyordu. Sizin de bazen benim hafızam kötü dediğiniz oluyor mu? Oysa bilim insanları insan beyninin 2,5 petabayt bilgi depolayabileceğini söylüyor. Sıcak bir yaz gününde sinekler üzerinize yapıştığında sinir olur musunuz? Eski Mısır firavunları bu sorunu farklı bir yöntemle çözüyorlardı. Kendilerini korumak için kölelerine bal sürüyorlardı. Böylece sinekler onlara değil kölelere yapışıyordu. Tavşan severler buraya bayılacak. Japonya'da Okunoshima adlı bir ada tamamen tavşanlarla dolu. İkinci Dünya Savaşı sırasında burada kimyasal silah testleri yapılmıştı. Testler bitince tavşanlar serbest bırakıldı ve şimdi ada yüzlerce tavşanın yaşadığı bir cennet haline geldi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.